Hocam Kenani Rıfai diyor ki, bazıları diyorlar ki diyor, mürşitsiz de Allah'a gidilebilir. Çünkü sonuçta her kul geldiği yere dönmeyecek mi? O halde mürşide de ihtiyaç yok. Diyor ki hocam, evet gidilir. Ama sadece kendi ismini idrak ederek Allah'a varırsın. Diğer isimleri bilemezsin. O yüzden de Cemalullah'ı görme imkanını yitirirsin. Belki alt katta bir cennete yerleşirsin ama hakikati göremezsin. Mürşit sana önce kendi ismine ulaşarak kendi isminin zatına ermeyi öğretir. Sonra bütün isimlere hürmet etmeyi öğretir. Bütün isimleri tanıyıp hürmet etmeye başladığın anda Allah'ın küllüne ulaşmış olursun. O bakımdan mürşit çok önemli diyor. Burada mürşit mürşit dediğimiz şey de tabii Allah'ın ilmi. Peygamber kim? Kur'an-ı Kerim. Peygamber Kur'an değil mi? Bir vücut değil ki peygamber. Kur'an'ın yaşayan hali. Öyleyse vücut görünce zaten putperest oluyorsun. Ama Kur'an görünce, Kur'an'ın hakikatini yaşarken görünce, ha demek ki böyle yaşanması lazım diyorsun. Peygamberin aczi, hiçliği, e ben de bir şeyler yapabilirim diye ümit veriyor insana. Kulluğu, evlenmesi, çocuk sahibi olması. O bakımdan biz çok şanslı bir ümmetiz yani.